Arkadaşlar aracım iki bin on dört model Qashqai. Ee, aracımın anahtarları kayboldu. Ve bu anahtarını İzmir'de hiçbir yerde yaptıramadığım gibi e, İstanbul'da ve diğer illerde de araştırmalar yaptım internet üzerinden. Bir netice alamadım. Yapılmayacağını söyleniyor. Birkaç arkadaş da geldi baktı. E, yapamadılar. Kodlamasını yapamadılar. Nihayetinde Fatih Yiğit kardeşimizi bulduk. O sağ olsun kendisi e, yol emeklerini de yaparak, karşılayarak işimizi çözdü. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz ona kendisine.
Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman e, aracın e, sistemi çökmüştü. Yani herhangi bir anahtar kodlama işlemi falan kesinlikle e, yapılmayacak bir durumdaydı. Zaten siz de biliyorsunuz bu kronik bir problem. E, bu tarz araçlarda özellikle iki bin on dört iki bin on beş modellerde cihaz bağladığı zaman da anda aracın sistemi çökmekte. E, biz Fatih abiyle tanıştık kendisiyle. E, burada bir aynı bir mağduriyet söz konusu olmuş. E, bizim yol ücretimizi falan vesaire hepsini karşıladı. E, biz de buraya geldik. Burada yaklaşık bir saat sonra, yani bir saatlik çalışmanın ardından e, anahtar tanımlama işlemimizi yaptık.
Bir saat sürmedi. O kadar.
Şu gördüğünüz anahtar, şu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. E, bir saatte bu işlemi hallettik. Yani bunda e, müşteriye izahınızı her zaman yapın. Yani bu iki bin on dört on beş problemi olduğunu söyleyin. Zaten yetkili servis de bu aracın bütün parçalarının hepsini değiştiriyor. Ancak o şekilde anahtarını yapıyor. Yani burada kimi servis yedi bin lira, kimi servis on üç bin lira gibi ciddi maliyette paralar alıyorlar bu araç için. Ee, biz de bu Qashqai'nin çökertme sorunu bulduk. Ee, böyle bir problem yaşıyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Belli bir ücret karşılığında aracınızı eski haline çevirebiliriz. Şöyle ben bir çalıştırayım. Evet. Görüldüğü gibi araç çalıştı. Arızanın belirtisi şudur. E, kodlama sırasında ne kendi anahtarını alır ne de sizin yapacağınız anahtarı araç kabul eder. Bu şekilde bir arızanın başlangıcı vardır. Eğer böyle bir problem yaşıyorsanız videomuzun altındaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Ee, nerede olursanız olun, her yol masraflarımızı karşılarsanız aracın bulunduğu konuma gelip sizi o beladan kurtarabiliriz. Bizi izlemeye devam edin.
Put a spell on you. Put a spell on you. Put a spell.